Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çukur dizisine girecek yeni oyuncular hakkında analiz yapacağız. Hadi hiç bekletmeden videoya geçelim. Çukur dizisi 15. bölümde olanları hepimiz biliyoruz. 16. bölüm Snap Kick bu haftalarda çıkabilir. Fragmanda 16-17 Ocak tarihleri arasında çıkacağını, yeni bölümünde 21 Ocak'ta yayınlanacağını duyduk. Peki yeni bölümde neler olacak? Yeni karakterler kim olacak? Diziye dahil oyuncular kim? İlk olarak Akın Koçovalı giriyor, Akın geliyor diyen arkadaşlar için bundan önceki videoda açıkladığım gibi ve senaristin de bahsettiği gibi Akın Koçovalı dizinin sonlarına doğru dahil olacak. Peki Akın girmeyecekse diziye kimler girecek? Yeni karakterler kim? Birçok duyumlar aldım. Yok Cumali Koçovalı'nın oğlu geliyor falan diye. Arkadaşlar saçmalamayın. Cumali Koçovalı'nın oğlu yok. Olsa bile Yıldız'ın sıpalarından biridir. Diziye yeni katılacak karakterler ise Koçovalılara düşman olarak girecek. Neden düşman girecek? Çünkü Çukur 3 sezon oynayacağı söylenildi. Senaristin de açıkladığı gibi 3 sezonluk bir dizi olacak. Bu yüzden düşman sayısını çoğaltmak isteyecekler. Kim bu yeni karakter? Artık söylediği işlerinizi duyar gibi oldum. Geçtiğimiz günlerde de bahsettiğimiz gibi Atakan Arslan'ın bu yeni bölümlerde diziye dahil olacağı kesinleşti. Yani diğer bir ismiyle Avatar Atakan Çukur'da. Çukur, Atakan Arslan'la 6 bölümlük bir anlaşma sağladı. Yani kısacası Atakan Arslan'ın dizide kalıcı bir oyuncu olacağını söyleyemeyiz. Bizim analizimizden de Atakan Arslan'ın seri katil olarak girip Koçovalıların ailelerine zarar vermek isteyerek öleceği olarak düşünüyoruz. 6 bölüm fazla uzun değil. O yüzden Atakan Arslan'ın sonu çabuk gelecek diyebiliriz. Bir diğer yeni karakter kim mi? Karakuzuların sadece Çeto ve Mahsun'dan olduğunu düşünmüyordursunuz umarım. Çünkü Çeto ve Mahsun'un, pardon Mahsun'un demeyeyim, çünkü yeni bölümlerde Mahsun'un Çeto'dan ayrılacağını göreceksiniz. Bunun da sebebini açıklayacağım bir sonraki videoda. Karakuzular ilerleyen bölümlerde bitecek gibi bir grup değil. Nereden bakılsa Çeto ve Mahsun'un bile üstü olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar, Çeto ve Mahsun'un üstü değil. Aslında sadece Çeto'nun üstü. Mahsun o kişiye Çeto ile arasında olanları bilmiyor. Çeto ile birlikte organ mafyası olan o kişi bir de Lal Fındık biliyor. Peki bu kişi kim mi? Ve o kişi daha önceden de tanıyacağımız gibi Kurtlar Vadisi Pusu'da oynayan Musa Uzunlar. Yani diğer bir ismiyle İskender Büyük. Son zamanlarda Mahsun'un Çeto'ya güveninin sarsıldığını gördük ve Mahsun'un Sena sayesinde ailesini bulacağını, hatta Sena'nın onun kardeşi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Emrah Amir de üvey abisiydi. Gerçek abisi yoksa Mahsun mu? Bununla ilgili araştırmaları tamamladıktan sonra sizlere gerçek bir video hazırlayacağım.
Dizide Vartolu ve Cumali'nin dövüşüne gelecek olursak bildiğiniz üzere Selim Yamacı takip etti. Herkes gittiği için İdris de Cumali ve Vartolu'yu takip etti. Araya girip o meşhur şamarından vurup ayıracak. Yamaçtan haber gelince de apar topar gidecekler. Arkadaşlar duyumlarımız ve analizimiz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olur, videoyu beğenir ve benden istediğiniz videoları ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.